Nerede lan? Nerede it Murat? Murat Yavşağı. Nerede lan?
Hayırdır birader, ne bağırıp çağırıyorsun?
Ne hayırdır lan? Bana bak, pert malı çaktı bana. Satış elemanı Murat'ı getireceksiniz buraya.
Kardeşim ne satış elemanı ya? Murat burada araba yıkıyor, yıkamacı.
Yıkamacı diyor, rezil etti bizi.
Kes lan! Bana bak! Sizin ecdadınızı tezgaha mı getiriyorsunuz beni? Hadi in lan oradan. Önce beni tezgaha getirin, sonra yıkamacı deyin. Şerefsiz adi köpekler.
Dur yapma. Dur.
Şerefsizler! Ulan adamın donunu alırım lan ben.
Ulan vallahi bu... Bana geldi mi lan?
Ulan ben sana müşteriyle ilgilenmek yasak demedim mi lan? Yavşak!